Arasında bir araştırma yaptık. Biliyorsunuz ben her zaman e, gelen hastalarıma, takipçilerime şunu söylüyorum zaten. Google'dan araştırma yapmıyoruz. İnternette bilgi kirliliği çok fazla. Ben mümkün olduğunca mesajlara, e, D M'den atılan sorulara cevap veren biriyim zaten. E, teyzelerin, e, teyzelerime sonsuz saygı duyuyorum ama teyzelerin dediği şeylere çok fazla inanmıyoruz. Çünkü halk arasında da gerçekten çok fazla bilgi kirliliği olabiliyor. Şimdi e, sizlerden aldığım çok tatlı, çok eğlenceli, güzel sorularım var. İlk sorumuzla başlamak istiyorum. Hocam, ye ekşiyi getir Ayşe'yi, ye tatlıyı getir Hakkı'yı doğru mudur? Hayır, maalesef değildir. Ben e, bunu en basitinden kendimden örnek vermek istiyorum. E, tabii ki belki de binlerce gebe görmüşümdür e, kadın doğum uzmanlığı hayatımda ama en basitinden kendimden örnek verirsem iki gebeliğimde de bol bol e, Nutella yedim. İki tane Allah bağışlasın kız çocuğum var. <clears throat> O yüzden e, tatlı yiyince hakkı gelmiyor maalesef. Evet, ikinci sorumuza geçtik. Nar yeme, ciğer yeme çocukta leke olur. Bu doğru mu hocam? Ee, şahsen ben denedim. Ee, öyle bir şey olmadığını gördüm. Ama e, deneyip de hocam gerçekten e, oldu diyenler de var. Ee, ben denemeyin derim. Bence böyle bir şey deneyip de riske girmeye gerek yok. Ee, meyve yedikten sonra, ciğer yedikten sonra ellerinizi yıkayabilirsiniz. Ama bence bu da e, halk arasında inanılan yanlış bilgilerden biri. Üçüncü sorumuz. Sağa yatınca erkek, sola yatınca kız oluyormuş. Doğru mu? Hayır, kesinlikle değil. Ee, bununla ilgili ekstra bir bilgi vermem gerekirse, e, ultrasonda işte e, cinsiyetin belli olduğu on dördüncü haftaya kadar gelen anneler genellikle e, bebek sağda mı solda mı diye soruyorlar. Bebek sağda veya solda değil. Bebek rahmimizin içinde ve rahim e, karnımızın tam ortasında. O yüzden bebeğin sağda veya solda olduğunu ya da sağdan yumurtladı, soldan yumurtladı, kız oldu, erkek oldu gibi bir mesele yok. Bu da halk arasında yanlış bilinen doğrulardan bir tanesi. Bir sonraki sorumuz. E, belimize eşarp sararsak gebe kalırmışız. Ee, şöyle, e, muhtemelen bunu teyzelerimiz e, üşütmemek anlamında söylüyorlardır. E, çünkü üşütürsek e, enfeksiyonumuz olabilir. Enfeksiyon bir şekilde gebeliğe engel olabilir. Belki çok yanlış diyemeyiz ama e, gebe kalmama durumumuzun, yani bir yıldır korunuyorsak ve gebe kalamıyorsak bir jinekolojik muayeneden geçmemiz gerekir. E, bunun eşarp sarmakla geçeceğini düşünmüyorum. Bizim bir takım tahliller yapmamızda fayda var diye düşünüyorum. Evet, gelelim diğer sorumuza. Ee, kadınlarda genital bölgedeki mantar enfeksiyonu eşle cinsel münasebetten dolayı olur derler. Şöyle, eğer çok sık cinsel münasebet olursa e, ya da erkekte bir mantar enfeksiyonu varsa ki bu çok düşük bir ihtimalle, evet bu gerçekten doğru bir bilgi olabilir. Ee, belki cinsel ilişkiyle bulaşma ihtimali ya da sık cinsel ilişkide ıslak kalmaktan dolayı mantar enfeksiyonu olma ihtimalimiz var. Buna da çok açıkçası yanlış diyemeyeceğim.
Ee, en güzel sorum şuydu. Ee, bir teyze demişti ki senin bebeğin erkek olacak. Doktor dedi ki kız diyorum, bir türlü inandıramıyorum. Evet, maalesef bunu çok alıyorum. Ee, son güne kadar işte mesela ben cinsiyetini söylüyorum, kız diyorum. Ee, hastam ya da işte gebem geliyor, diyor ki hocam işte halk arasında diyorlar ki senin karnın çok sivri. Kesinlikle senin erkek bebeğin olacak, kız bebeğin olmayacak. Ee, böyle bir şey yok. Bu tamamıyla insanın vücut yapısıyla alakalı bir durum. Yani e, karnımız sivri diye oğlumuz olacak ya da karnımız işte belden genişledi, basenler genişledi diye kızımız olacak diye bir kural yok. Biz zaten cinsiyeti görüyoruz. Tabii ki e, anne karnındaki bebeğin cinsiyetini e, çok nadiren yüzde bir de olsa yanılmalar olabiliyor sona kadar kendini göstermediği. Ama yüzde doksan dokuz oranında doktorunuz ne diyorsa lütfen cinsiyetine güvenin. Sivri olması, basenlerin geniş olması bir şeyi değiştirmiyor. Son olarak da e, daha aslında sorularım var ama onu artık ikinci videoda inşallah. Son olarak da vereceğim cevap şu. Sezaryendan sonra göbek kalıcıymış diyorlar. Öyle mi hocam? Şöyle, sezaryendan sonra ister istemez biraz daha az hareketliyiz normal doğuma göre. Bu da tabii ki hareket kapasitemizi azaltıyor. Biraz daha fazla kalabilir ama altıncı aydan sonra mekiklerimizi çekersek, gerekirse pilatesimizi, reformerimizi yaparsak onun da önüne geçmiş olacağız. Evet, herkese sağlıklı günler diliyorum. Daha birçok sorum var. Gene de atabilirsiniz. İnşallah bir sonraki videoda, eğlenceli videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. İyi günler.